Serçe kuşu hakkında bilmedikleriniz. Serçe insanlara yakın çevrelerde yaşayan göçücü olmayan konik gagalı kuş türüdür. 11 ve 12 santim boyunda, 50 kadar türü vardır. Genellikle kahverengi, siyah ve boz renklidirler. Büyük sürüler meydana getirirler. Afrika'da pirinç tarlalarına büyük zarar veren altın serçe sarı tüylüdür. İnsanların çevresinde yaşayan evcil serçenin, sırt ve kanatları kahverengi, karın kısmı gridir. Erkeklerin gerdanında siyah bir leke bulunur. Dişiler daha sönük renklidir. İnsanlara yakın çevrelerde ve tarlalarda bulunur. Sürüler halinde de bulunurlar. Meyve ve böceklerle beslenirler. Göçmen değildirler. Çekirdek ve ekmek artıkları da yerler. Ağaçlara, kovuklara, çatı altlarına derme çatma yuvalar yaparlar. Boş kırlangıç yuvalarına da yerleşirler. Dişi, kahverengi benekli 4 ve 5 adet beyaz yumurta yumurtlar. Kuluçka süresi 11 ile 12 gün sürer. Yavrular yumurtadan çıktıktan 2 hafta sonra yuvayı terk ederler. Eşler bir yaz süresince 3 veya 4 defa yavru çıkarırlar. Avrupa, Asya ve bilhassa Afrika'da büyük sürüler halinde dolaşırlar. Amerika ve Avustralya'ya sonradan götürülmüşlerdir. Serçe ve Hazreti Süleyman aleyhisselam bir konuyu konuşurken, sohbet başladığında konunun Hazreti Süleyman'ın görkemli saltanatından bahsedilince Serçe Hazreti Süleyman'a dedi ki, İstersem senin saltanatını alaşağı eder yıkarım. Hazreti Süleyman aleyhisselam gülerek, bunu nasıl yapacaksın bakalım diye sorunca Serçe, çok kolay, gider bir vakıf arazisine konar ve kendimi vakıf arazisinin toprağına iyice bularım. Sonra gelir senin özel mülküne konar ve kendimi silkelerim. Bunu söyleyince Hazreti Süleyman aleyhisselam birden ciddileşir. Ve, haklısın, böyle yaparsan saltanatımı alaşağı olmasına sebep olursun diyerek tartışmaya teslim olmuştur. Hazreti Süleyman aleyhisselam zamanında, bir serçe su içmek için su birikintisi olan bir yere gelir, ancak etrafında çocukları görür ve onların uzaklaşmalarını bekler. Çocuklar uzaklaşınca bu sefer de yaşlı ve çok uzun sakallı bir adam gelir. Serçe kendi kendine bu adam sakallı bir perifani, ondan bir kötülük beklenmez der. Ve su içmeye koyulur. Ancak aniden adam yerden bir taş alır ve serçenin bir gözünü kör eder. Serçe bu durumu Hazreti Süleyman'a şikayet eder. Hazreti Süleyman aleyhisselam adamı çağırtır ve ona, bu kuşa ihtiyacın var mıydı diye sorar. Adam, hayır der. Bunun üzerine Hazreti Süleyman aleyhisselam adamın bir gözünün kör edilmesini emreder. Serçe, efendim, ben gözü yerine, varlıklara güven veren sakalının kesilmesini teklif ediyorum. Böylelikle benim düştüğüm tuzağa başkaları da düşmemiş olur demiş. Hikaye odur ki, bir gün bir serçe Allah'a küstü. Günler geçiyordu ve serçe Rabbine bir şey demiyor, onunla konuşmuyordu.
İçine kapanmış, derin bir hüzne boğulmuştu. Melekler merakla Allah'a serçeyi soruyorlardı ve her defasında Allah, meleklere o gelecek, diye cevap veriyordu. Çünkü onun sesini duyacak tek varlık benim ve onun minik kalbindeki derdini anlayacak olan da yalnız benim diyordu. Bir zaman sonra serçe, kalbi hüzün, gözü yaşla dolu bir halde bir ağacın dalına kondu. Hiçbir şey söylemiyordu, öyle sessiz sessiz bekliyordu. Allah, serçeye seslendi. Söyle bana. Canını sıkan ve kalbini hüzne boğan derdin nedir? Melekler serçe ne söyleyecek diye ona bakıyordu. Serçe mahzun, biraz da sitemli ses tonuyla. Küçük bir yuvam vardı. Yorulduğumda dinlendiğim, üşüdüğümde sığındım. Kimseyi rahatsız etmiyordum ve kocaman dünyada ufacık bir yerdi, kimsenin yerini dar etmiyordu. Sen onu da bana çok gördün, neydi o zamansız fırtına? Esip yıktı yuvamı ve beni yuvasız bıraktı. Artık konuşamadı serçe, sözleri boğazında düğümlendi. Sessizlik arş-ı Rahman'da yankılanıyordu ve melekler başlarını eğmiş Allah'ın vereceği cevabı bekliyordu. Allah! Ey serçe! Sen benim kulum değil misin? Elbette kulunum Allah'ım. Öyleyse niye benim yapıp ettiklerime razı olmuyorsun da bilmediğin bir şeyi sorguluyorsun? Serçe boynunu bükmüştü. Yüce Allah şöyle seslendi. Ben size demedim mi? Sizin hayır bildiğinizde şer, şer bildiğinizde hayır olabilir diye. Serçe suçluluk içinde başını eğiyordu. Sonra cevap verdi. Dedin Allah'ım. O halde neden hikmetini bilmediğin şeyleri sorguluyorsun? Serçe hiçbir şey söyleyemedi. Mutlaka yuvasının yıkılışında bir hikmet vardı ama neydi o? Yüce Allah, meleklerin de serçenin de merak ettiği o hikmeti açıkladı. Sen, o yuvanda dinlenirken seni avlamak isteyen bir yılan yuvana doğru geliyordu. Seni yılandan korumak için fırtınaya emrettim yuvanı yıksın diye. Böylece sen oradan uzaklaşarak yılandan kurtuldun. Nice belalar var ki muhabbetimle senden uzaklaştırdım. Oysa sen, kuşatıcı muhabbetimi görmüyor, geçici belalardan dolayı bana düşman oluyorsun. Bakara suresinde buyrulur ki, sizin için daha hayırlı olduğu halde bir şeyi sevmemeniz mümkündür. Sizin için daha kötü olduğu halde bir şeyi sevmeniz de mümkündür. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Net Sayfam kanalına abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.